Baştan başlamak zorunda kaldım. Neyse. Her neyse. Yağmur var. Beyaz olan. Başında tuvalet kağıdı var.
Ya ne?
Şimdi oynuyoruz.
Cümen gör.
Oynuyoruz.
Benim şüphelendiğim Buriş Huriş yani.
Among Us oynuyoruz. <gasps> Ben değilim. Ben değilim. Momo gel.
Kral. Ama birden beni öldürür diye içimde bir korku var. O yüzden ben kırmızı düğmeye gidiyorum.
Hayır.
Evet, bastım. Beyaz benim. Report meeting. Discuss. Ben hemen şuraya black yazıyorum. Çünkü bura black olan. Ben de white'ım, yani beyaz. Black diye yazılıyor. Evet. Şu an bir de eti puf yiyorum. O yüzden ses geliyorsa bir şey değil. Evet.
Ha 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 ha.
Evet. Mumu da black diyor. Yani turuncu olan da black diyor.
Sen görünen boyam. Honan. Honan. Yavrusu da sen gittin.
Hop.
Seni eğiliyorum.
Kim?
Seni de eğiliyorum. Seni de eğiliyorum. <laughs> Eleyeceğim herkesi. Elemek güzel. Eledim. Eledim.
Çıktın mı oyundan?
Hayır, çıkmadım.
Bra left the game diyor.
Ne left the game? İçinde. Korku.
Ay, ben atıldım.
Korku. Kanuna. Ben impostor değilmişim.
Öldüm ki.
Sen nasıl oynuyorsun? Dın dın dın.
Şimdi oyundan çıktın sen.
<laughs>
Aa. Bumuş. Aa, gir.
Among Us. Among kiss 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 kiss. Among kiss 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 kiss. Miş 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 miş.
Şimdi hocam bakamıyorum. Tamam, krem et. Nam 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 nam. Heh, gir. Şu an kayıtta mı? Bura. Bura şu an kayıtta mı?
Kayıtta.
Hı. Merhaba. Göz. Cici Fe.
Selamun aleyküm, ben geldim.
Aleykümselam. Ben de gittim. <laughs> Şöyle oturayım. Abicim start yapamıyorum da biliyorum da. Elinden gelirse yapar mısın? 4 kişi olursak yapar mısın lütfen? Şöyle yazıyorum hemen abicim. Aa, 4 kişi oldu. Tamam.
Din dan din dan din.
Start yazalım artık. Start yazdım abicim. Aa, 5 kişi olduk abicim. Heh, aferin. Hadi inşallah impostor
<laughs> Abicim.
Impostor olduğun bize kıymeti gelir hadi lütfen.
İmpostorluk.
Bir sondan çıktı.
Oyundan çıkıyor biri. Din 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 din.
Dım dım dırırım.
Dun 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 dun. Among.
Ah, birisi kırmızı düğmeye bastı.
Görev yapacaktım ya.
Tabii ki ben bastım.
Among Us part 1'imiz bu kadardı. Part 2 gelecek. Hoşçakalın, bay bay.
Neden o kadar?